Evet arkadaşlar, Karantina GYM'de antrenmanlar devam ediyor. Bugün çok gelen sorulardan biri, kolları büyütmek için ne yaptınız hocam? Ön arka kolu bir mi çalışıyorsunuz, ayrı mı çalışıyorsunuz? Bununla ilgili bir antrenman videosu çekeceğim. Bazı arkadaşların kolları gerçekten tepki vermiyor. Büyüme gibi durumları çok uzun zamana yayılıyor. Burada ya çok fazla kol hareketi yapıyorlar ya da gerçekten çok az çalışıyorlar kolu ya da yanlış çalıştıkları için kolları gelişmiyor. Ben 2-3 videoda size kendim kollarımı büyütmek için nasıl yöntemler izledim, nasıl antrenmanlar yaptım, hangi bölgelerle hangi bölgeleri çalıştım, bunları anlatmaya çalışacağım. Bugün ön ve arka kol antrenmanımı tek seferde çalışacağım. Diğer videoda büyük bölgelerin yanına koyacağım ve öbür videoda da yapmanız gereken başka bir yöntemi anlatacağım. 3 videoda bunu anlatmaya çalışacağım size. Şimdi kollarımızın büyük bölgelerin yanında Dayı tam da buraya tezgah açtı ya. Burada arabası ya gitmiyor. Bağıracak şimdi. Her videonun arasına girecek. Neyse. Şimdi arkadaşlar, kollarımızın büyük bölgelerin yanında çalışılmasının yanında tek başına da ona ayrı bir gün ayırmanız gelişmesi için çok iyi olacaktır. Özellikle ön ve arka kolu aynı anda ikisini de sert bir şiddette uyarmanız gerekiyor. Bu nasıl olur? Bir önden bir arka koldan birer hareket şeklinde tamamen birbiri içinde olacak şekilde, yani pump olduğunuzda hem ön hem arka kolunuz gerçekten aynı anda pump hissiyatını yakalamanız için bir ön bir arka kol hareketlerini ard arda yapmanız için söylüyorum bunu. Şimdi zaten videoda izleyeceksiniz. Bugün benim kilomda olan biri veya benim seviyeme yaklaşmış olan biri veya benim seviyemde olan biri fark etmez. 4 hareket, 5 hareket kolu için uygulayabilir. Tabii ki bu herkes için uygun değil. Yeni başlayanlar özellikle ya 4 ya 3 hareket uygulamalı. Setleri de ona göre olmalı. Ben 4 veya 5 set yapabilirim, 5 hareket yapabilirim. Tabii ki bu sizin için geçerli değil ama ilk etapta siz de 3'er hareket, 4'er hareketten başlayabilir. Bunları 4'er set, 10 tekrar ya da 12 tekrar şeklinde yapabilirsiniz. Şimdi antrenmanımı videoda izleyeceksiniz. Ben bir ön bir arka kol super set ve drop set ağırlıklı gideceğim. Bilginiz olsun. Ve set aralıklarını da 4 set 5 set aralığında tutup tekrar sayılarımı ise 8, 10, 12 tekrar bandında tutacağım. Çünkü ağırlığı arttırmaya çalışacağım. Aynı zamanda da ikisi arasındaki performansı yakalamam için, yani aynı performansı iki harekette de gösterebilmem için çok fazla tekrar sayısına çıkarsam birisinde performans kaybı yaşayacağım için tekrar sayısını 8, 10, 12 bandında tutacağım. Aslında birçoğu insan zaten bu tekrarları hiç geçmiyor ama bu tekrarların üzerine çıktığınızda gerçekten bir acı hissi ve yanma hissi geliyor ve o zaman asıl kas büyümesi daha iyi tetikleniyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi antrenmana başlıyorum. İlk hareketimi göstereyim size.
Şimdi ilk hareket EZ bar barbell curl yapalım. Şimdi birinci hareketimiz super set olacak. Ayakta EZ bar barbell curl yapacağız. Bir de push down yapacağız. Bunu reverse push down yapacağım ama bilginiz olsun. İlk ters, yani en zor hareketleri ilk sıralara koyun. Bundan sonraki yapacağınız hareketleri sıralamasını zordan kolaya doğru seçin arkadaşlar. Kolay en sevdiğiniz hareketlerden değil, en zorlarından başlayın ki antrenman sonuna gücünüz tükendiğinde zorluk yaşamayın. Evet. Güzel. Şimdi buna ağırlık takalım. Ve bu arada arkadaşlar ben kollarım daha fazla büyümesin, simetriyi bozmasın diye bir dönem ara bile verdim kol çalışmaya. Haftada çifte düşürdüm. Yani çifte derken zaten haftada çift çalışıyorum hala ama şiddetini düşürdüm. Bütün büyük bölgelerin yanında ben her gün bir kol hareketi yaparım. Ya ön ya arka mutlaka. Bacak günü haricinde bütün bölgelerin yanında vardır. Simetri daha fazla bozulmasın diye bir dönem ara verdim. Belki yanlış bir karardı ama çok da bir şey kaybetmedim. Yani bir şey kaybettirmedi bana. Çünkü kol genetiğim, kas yeteneğim iyi. Çok çabuk toparlayabiliyor ve kazandığını kolay kolay kaybetmiyor. Çalışmasam bile. Trapezler mesela öyle, çocukluktan beri çok üzerine gittim. Birinin trapezlerini görmüştüm. Gerçekten böyle bakıp hayran kalmıştım ve her gün trapez çalıştım. O dönemden kalma çok iyi gelişti. Yaşım çok gençti o zamanlar. 17-18 yaşından bahsediyorum. Ve kaldı. Şimdi de trapez çalışmasam bile bu görüntü değişmiyor. Yani kazandığınız kas, adeleniz yetenekliyse kolay kolay kaybetmiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi harekete başlayalım. Onar tekrar yapacağım. Çok fazla tekrar yapmayacağım. Ve hemen arka kol hareketine geçeceğim bunu bitirdikten sonra. Standart genişlikte tutuyorum. Bu hareketi yaparken arkadaşlar bileklerinizi olabildiğince düz tutmaya çalışın. Güçsüzlükten yamulabilir veya bileğiniz dönebilir, sakatlanabilirsiniz. O yüzden reverse hareketi zordur ama dikkatli yapın. Gerekirse bileklik kullanın.
Arkadaşlar ikinci sete giriyorum. Şimdi bir set ön koldan, bir set arka koldan yaptım. Şimdi bir set arka kol, bir set ön kol olacak şekilde bir ondan bir ondan devam ediyorum. 4 set yapacağım. Totalde 10'ar 10'ar tekrar. Set arası 1 dakika kadar dinlenme ve yaptığınız her setten sonra da ağırlığı mümkün olduğu kadar seviyenize göre arttırmaya çalışın. Ben 15-20 diye gidiyorum. Bazısı 5-5 gider, sorun yok. Tamamen kendinize göre hareket edin. Hadi bakalım. Ah. Evet arkadaşlar, ilk hareket bitti. İlk harekette performansınızı yüksek tutarsanız hem ağırlık olarak hem odaklanma olarak bir iki harekette pump olursunuz. Bundan sonraki tüm hareketlerde gerçekten çok keyif alarak devam edersiniz. Çünkü benim mantığım bu. İlk bir iki hareketi en zorlarını yaparım. Pump olduktan sonra diğer hareketleri daha yavaş, daha minik kilolarla ama adelenin tam içinde hissede hissede yaparım. 2 ya da 3. setten sonra gerçekten antrenman artık keyifli gidiyor hale geliyor bende. Bilmiyorum, bu herkeste farklıdır. Şimdi ikinci harekete geçiyorum. İkinci harekette hareketi biceps ön kolumuzla bitirdik. Şimdi arka kolla başlayıp devam edeceğiz. Ama şöyle bir şey var. Bütün hareketleri super set yapamazsınız. Performans düşer. O yüzden bir super set, bir tekli, bir drop set, bir tekli şeklinde gitmek çok daha avantajlı, çok daha iyi kontrollü antrenman yapmış olmanızı sağlar. Çünkü antrenmanın ortasında bisepsi iyi yapıp arka kolu kötü yapıyor, gücünüz bitmiş olma ihtimali var. Bunu eşit götürmek adına dengeli gitmek lazım. Şimdi tekli hareketlere geçiyorum. Arka kolla devam. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci arka kol hareketini hazırlıyorum. Bunu tek yapacağım. 12 tekrar, 4 set. Yavaş yavaş hissede hissede yapıyoruz. Hop. Az önce standart reverse yaparken standart genişlikteydi. Bu birazcık daha dar, yani V gibi. Buradaki V tutuş ezberle yaptığımız için bu şekilde tutuyoruz.
Sehpa neden incline diye illaki soran olacaktır. Düz yaptığınızda bir tık daha kolay arkadaşlar. Incline her zaman daha zordur. Göğüste de öyle, omuzda da öyle. Arka kol incline derecesi deneyin. Düz mü? O mu daha kolay? Bu daha zor gelecektir. Zorla başlayıp şimdi derece derece aşağı indirmiş olacağım. Şimdi bunu düz bench hizasına getirelim. Burada yaptığınızda daha fazla arkaya doğru esneme şansınız var kolla. Yani alnına değil kafanızın üstüne doğru biraz daha esnetebilirsiniz. Incline'de o açıyı yakalamak biraz zor oluyor. Arka kol hareketi bitti. Sıra ikinci ön kol hareketinde. Bunu yerde yatarak kablo biceps curl yapacağım. Biraz dinleneyim. Şimdi bu harekette yine bir tık ağır kaldırmaya çalışacağım. Tekrarı 8-10 tekrarda tutacağım. Yani özellikle mobil uygulamadan en çok gelen soru: hocam ağırlığı ne kadar arttırmalıyım? Arkadaşlar kimse size ne kadar ağırlık kaldırmanız gerektiğini söyleyemez. Bu tamamen her gün değişebilecek bir rakam. O yüzden her set ağırlığı 1 kilo bile üstüne koyarsanız kasa verdiğiniz gerilimi ve şiddeti o kadar arttırmış olursunuz. Ve hipertrofiyi sağlamak için her zaman ağırlık gerekiyor. Yani ağırlığı siz kademeli kademeli arttırdığınızda her antrenman kasa uyguladığınız direnç artacak. Bir dahaki antrenmana kasınız toparlanıp iyileşme sürecinde kendine geldiğinde daha güçlü gelmiş olacak ve bundan dolayı sizin her set 1 kilo bile üstüne koymanız sizin kaslarınızın büyümesi için önemli bir durum. Üstüne koyduğunuzda otomatik olarak tekrar sayınızda azalma olacaktır. Bunu da şu şekilde tamamlarsınız. Tekrar sayınız azaldığı yerde 12 değil de 10 tekrar ya da 8 tekrar çıktı. Ağırlığı hemen düşürün. Kalan tekrarları hafif kilo ile tamamlayın. 2 tekrar daha mı çıktı? Onu da düşürün. Bir hafif kilo ile devam edin. Yani burada tekrar sayılarını tamamlamanız hafif kilo ile mümkün olabilir. Ağır kilo ile değil. O yüzden ilk hedeflediğiniz tekrar sayısını ağır, ondan sonrakileri daha hafif kilolarla tamamlamak için çalışın. Herkes bir antrenmanda ilk setinde özellikle en ağır kaldırabildiği kiloyla başlıyor. Yanlış oluyor. O yüzden ilk sete mümkün olduğu kadar %50, %60 performans gücünüzü kullanabileceğiniz ağırlıklarla başlayın.
Bir diğer püf nokta, kiminin bisepsinin içi, kiminin dışı daha fazla ya da daha az gelişmiş durumda. Eksiğinize göre çalışın arkadaşlar. Ahmet, Mehmet bunu yapıyor diye siz de bunu yapmayın. Bisepsinizi sıktığınızda iç bisepsiniz daha az, dış bisepsiniz daha fazla gelişmişse bunun için açıları çok önemli. Dar tuttuğunuzda daha dışa, geniş tuttuğunuzda daha içe vurması, buna göre planlamanız gerekiyor hareketleri. Sürekli aynı açıda çalışmayın. Hazır mıyız? Yap. Up. Çok iyi oldu bu ya. Biz bunları anlattık. Biz bunları baltayla anlattık. Çekiçle anlattık. Şu şerefsizin uyuyuşunu çeksene. Bak arka bacaklara bak, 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 bak. Bak bir tane vur poposuna. Yatışına tükürdüğüm. Şu an antrenmanın ikinci ön kol hareketinin sonuna geldik. Şimdi sıra 3'te. Arkadaşlar benim giydiğim be green Wear giyim markamın giydiğim şortun bedeni X large. Burada bazı arkadaşlar X large sipariş veriyor ama büyük gelme durumu olabilir. Ve uzun kısa X large'ların arasında ciddi fark var. Çünkü uzun X large'lar bana bol oluyor. Şort gerçekten rahat oluyor. Ama kısa X large şu an göründüğü gibi bu pozisyonda bacağımı sıktığında böyle bir yapışma durumu var. Bilginiz olsun. Yani bedeniniz neyse uzun şort alacaksanız eğer tam bedeninizi alın. Emin olun cuk oturacaktır. Ama kısa şort alacaksanız ve bacağınızı bu şekilde sarsın, yapışsın istiyorsanız bunun için normal bedeninizin bir tık altına alın. Yani bir küçük bedenini alın. Medium giyiyorsanız small alın mesela. Bunlara dikkat edin çünkü birkaç arkadaşta değişim sorunu yaşadık bu şekilde. Değiştirdim ürünlerini, daha fazla değişim olmasın diye bu açıklamayı da buradan yapayım dedim. Evet arkadaşlar, üçüncü harekete geçiyorum. Hem ön hem arka kolda. İlk iki hareket bitti.
Gayet de dolu hissediyorum. Tabii iki hareket var. Daha çok değişir pump'ım. Şu an iyi gidiyor. Enerjim de yerinde. Şu an ne yapıyoruz? Şapkamızı takıyoruz. Aynaya bakmıyorum, cama bakıyoruz. Güzel, iyi. Şimdi bir arka kol, bir ön kol tekrardan super set yapacağım. Çok ağır kilolar değil, hafif yavaş tekrarlar yapacağım. Daha çok hissetmek için. Son tekrarlarımı da artık tek elle yapılan hareketlere geçeceğim. Ne bileyim, konsantre dumbbell ya da hammer gibi tek kolla yapılan. O yüzden şimdi bench dips yapacağım arka kol için. Bir de hammer dumbbell curl yapacağım. Şöyle buradan kalktığımız gibi buraya geçeceğiz. Evet. Beni benzetmişler de böyle değilim ben. Ya burada sakalsızım mesela. Yoksa aynı. İkinci sete giriyorum. Burada bir ters bir düz yapmayacağım. Hep arka kolla başlayıp ön kolla bitireceğim. Çünkü bu bana daha zor geliyor bu hareketten. Önceliği ona veriyorum. Ya aslında kameraman olacakmışım da yanlış meslek seçtim. Önceden sorarlardı büyüyünce ne olacaksın diye. Herkese pilot derdim. He. Çok seviyordum uçağı. Hiç bilmediğim halde <laughs> uzaktan göre göre. Hep pilot demişimdir. Bu ta ki ortaokul son sınıfa kadar. Pilot akrabamız vardı bizim, yanlış hatırlamıyorsam. Çocukken tabii pilot muydu? Belki de hostesti. Tam hatırlamıyorum. Küçükkenki olan muhabbetler de bunlar. <laughs> Ama işte dedim ya bir şey çekmişti beni oraya. Şimdi bakıyorum da hiçbir zaman hayalimde hiçbir vücut geliştirmeci, antrenör falan olma hayali yoktu. Tamamen hayat şartların nasıl gelişti, kimlik arayışın. Düşünsene ben kaç tane branş değiştirdim. Futbol, boks, judo, ondan sonra fitness, vücut geliştirme, üniversitede handball, tenis, step aerobikten uzmanlık aldım. Baktığında altyapımda çok fazla branş var, spor var. Handball'u çok seviyordum mesela. Mermi gibi top fırlatıyordum ya, mermi gibi. Ama bak esneyim. Esneyim ama hantalsın. 100-110 kilosun. Nasıl estetik olabilirsin? Esneksin ama estetik değilsin. Benim branş geçmişim fazla. İşte tenis, hatta hep üniversitedeyken üniversite 1'de şey diyorduk. Tenis antrenörü mü olsak, zengin çocuklarına ders veririz, hatta zengin kızlarına falan. Öyle düşüncelerimiz de oldu. Ama ne yaptık? Demir dedik. Elimiz nasır tuttu, gördün mü? Neden? İşte şunun yüzünden, bu sevda yüzünden arkadaşlar. Yolda yakın kan vazgeçin. Çok zor. Hadi bakalım. Mümkünse her tekrarın zirve noktasında bir saniye kadar bekleyin en az. Ve son gücünüzle kasınızı sıkın. Bir ağıra geçelim. Yap. Çocuğun biri spor bakanına demiş ya, ne bakanı bu? <laughs> Spor bakanı, vay kral. <laughs> Arkasından gidip sırtını sıvazlıyor. Çok güldüm. Çocuk o kadar doğal davranıyor ki. Arkadaşlar bu arada karantina GYM'de çekilişli antrenman yapacağım bir partner seçeceğim aranızdan. Bilginiz olsun. Bu sefer farklı bir bölge için. Bu videonun devamı gelecek demiştim. Diğer videolarımda var, onu izleyebilirsiniz. Takipçilerimle antrenman serisine devam edeceğim. Yakın zamanda Instagram'dan çekiliş yapacağım. Bir takipçimle karantina GYM'de antrenman yapıp vlog çekeceğiz ve buraya dışarıdan yemek söyleyip antrenman sonrası bir cheat meal yapacağız. Bu şekilde bilgilendirme yapayım. Takipte kalın, unutmayın. Bir de arkadaşlar kaslarınızı dinleyin. Bu şu demek, bir antrenmanda bittiyseniz, gerçekten daha devam edecek gücünüz kalmadıysa ya da yeteri kadar pump olduysanız 4. 5. hareketleri yapmanız gerekmiyor. O yüzden tamamen hissetmeniz, o ilk 3 harekette yaptığınız performans gerçekten yeterliyse antrenmanı bırakın. Daha fazla zorlamanız gerekmiyor.
Dinlenin, gidin güzelce yemek yiyin. Pump'ı yakalayamadıysanız bunun birçok sebebi var. Az su içmişsinizdir, tuz almamışsınızdır, karbonhidrat çok az almışsınızdır veya katı diyettesinizdir. Bunlara dikkat edin. Büyüme döneminde, bulk döneminde bu antrenmanı uygulayabilirsiniz. Yüksek kalori alın ve büyümesini istediğiniz bölge, bacak, kanat, sırt olan bölgeler gibi veya eksik olan bölgelerinizde o gün o bölgeleri tek çalışın ve yüksek kalori alın. Yağ alımını da yükseltin. Şimdi dördüncü hareketlere geçiyoruz. En sevdiğim hareketlerden biri. One arm cable triceps extension bir. Bir diğeri. Normalde burada ön kol sehpam yok. Onu da alacağım yakında. Şu an ön kol sehpam olmadığı için bu hareketi burada yapmayı planlıyorum. Şu şekilde squat dumbbell curl yapacağım. Sanırım olur. Evet, burada yaptıktan sonra arka kola geçeceğim ve antrenmanı bitireceğim. Çok da keyifli, kısa süren bir antrenman oldu. Yaklaşık bir saate bitecek bir antrenman. Böyle video çektiğim için uzun sürüyor. Şimdi şöyle yapalım. Önce ön kolu yapacağım. Tabii ki tek tek yapacağım. Bunu çift devam etmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü o kadar performans sergileyemem. O seviyeye geldiğimizde onu da çift yapacağız. Şimdi son hareketteyiz ve şu an sehpam olmadığı için bunu bench sehpada, incline sehpada yapacağım. Bir bir yapacağım. Yani super set ya da birleşik set yapmayacağım. Ön kolu bitireceğim. Dördüncü hareket, sonra arka kola geçeceğim. İzole bir hareket yapıp bırakacağım. Şimdi orta seviye 1 kilo yavaş yapmaya çalışacağım. Tamamen hissetmeye yönelik. Bunda çok ağır kaldırdığım zamanlar da oldu bu sehpa hareketinde ama bu ona müsait değil. O yüzden daha çok hissetmeye yönelik yapacağım. Bir de tam pik nokta, sonuna kadar kaldırmayın. Tam tepe noktada geldi mi yavaşça aşağıya indirin. Hop. Hop. Tıkandığınız yerde mutlaka diğer elinizden yardım alın. Tekrarları çıkarmaya çalışın. Yani örnek veriyorum, şu şekilde tek parmak ya da çift parmakla yavaşça kendinize yardımcı olun. Ve indirirken de olabildiğince yavaş indirin. Bu şekilde. İndirirken yavaş, kaldırırken destekli. Artık gücüm tükendi. Yavaş yavaş kolumla yardım edeceğim.
Ön kol bitti arkadaşlar. Şimdi arka kol son hareket ve antrenman bitecek. Bilmiyorum nasıl gözüküyor ama ben çok iyi hissediyorum. Bu arada bileğimin ölçüsünü soran <laughs> arkadaşlar var. Ölçü almayı bırakalı veya dikkat etmeyeli herhalde 2-3 yıl oldu. Yani 3 yıldır hiç dikkat etmiyorum. Çünkü önemli olan, ne güzel bir mahalledeyiz. Önemli olan kolun büyük durması. Tabii ki santim önemli ama benim için 55-60 gibi dursun ama çok da büyük olmasın. Çünkü deformasyonu da ona göre fazla oluyor. Şu an benim istediğim ölçülerde kolum. Yani yeteri kadar büyüklük elde etmiş durumdayım. Şimdi sırada en çok sevdiğim arka kollardan biri var. Tek kol kablo itiş. Evet arkadaşlar, arka kolun son hareketi en sevdiğim hareketlerden biri. Bu hareketi de şöyle 20, 25, 30 kilo bandında yapıyorum. Daha çok yavaş ve sonuna kadar hissederek yapmaya çalışıyorum. Bitti. Ön kol, arka kollarınızı bu şekilde tek bir günde çalıştırıp dinlendirebilirsiniz. 4 hareket yaptım. Ön, arka kol, super set şeklinde tek tek varyasyonları detaylıca açıklamaya çalıştım. Bir diğer videoda büyük bölgelerin yanında kolu nasıl çalışmalısınız onu göstermeye çalışacağım size. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Videoyu izleyip beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma lütfen abone olun. Kanalımız biraz büyüsün arkadaşlar. Çok küçük yavru takipçi sayımız var. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.